altmış iki kiloda grup birinciliği maçı Metin Kaplan Bulgar rakibiyle karşılaşıyor sayın seyirciler. Bulgar Vasilev'le Metin Kaplan grup birinciliği maçında. Mavi mayo ile izliyoruz Metin Kaplan'ı. Metin Kaplan birinci turda Hollandalı rakibini on beş iki yendi. İkinci turu maç yapmadan geçti. Üçüncü turdaki rakibi İspanyol Caceras'ı on iki sıfır mağlup etti. Güreşçimiz şimdi tek daldı Bulgar'ı. Bulgar rakibi karşısında şimdi tek kal, daldı, bastırabilirse puan gelecek. Bastırıyor ve puan. Bastırıyor ve puan geliyor. İlk puanı alan güreşçi Metin Kaplan oluyor. Evet, Metin Kaplan dördüncü turda Alman Liding'i altı sıfır mağlup etti ve şimdi Bulgar Rosovan Vasilev karşısında grup birinciliği maçında ilk dakikayı bir sıfır önde geçirdi. Çırpma hazırlığında Metin Kaplan ancak başarılı olamıyor. yirmi sekiz yaşında Afşin Tek Kulübü'nde güreş hayatını devam ettiriyor Metin Kaplan. Avrupa dördüncüsü bir güreşçi. Metin Kaplan bu maçı kazanırsa elli yedi kiloda Remzi Muzaoğlu ve yüz kiloda Ali Kayalı'dan sonra üçüncü altın madalya mücadelesi yapacak güreşçimiz olacak. Ve güreşçimiz rakibine bir de ihtar verdiriyor. Tek dalmak istedi Bulgar güreşçi. Güreşçimiz boyundurukla karşılık verdi ve oyun kilitlendiği için ayakta tekrar başlayacak. Her iki güreşçi çok kontrollü bir karşılaşma çıkarıyor. Daha hareketli olan Metin Kaplan. Şimdi güreşçimiz tek kaptı. Rakibinin öteki dizini de yere getirebilirse puan gelecek.
Oradan kalkması lazım. Ancak Bulgar güreşçi kurtuluyor bu pozisyondan. Grup birinciliği maçında güreşçimiz Metin Kaplan'ın Bulgar rakibi karşısında bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Topuk kesti Bulgar güreşçi. Güreşçimiz de rakibinin ayağını kaptı. Her iki güreşçi birbirlerinin ayaklarını yakaladılar. Bastırıyor Vasilev ve karşılaşmada dengeyi sağlıyor. Mücadele tekrar ayakta başlayacak. Karşılaşmanın tamamlanmasına bir dakika otuz üç saniye var. Her iki güreşçinin birer ihtarı, birer puanı var. Bulgar güreşçinin bir de ihtarı bulunuyor. Sayın seyirciler, altmış sekiz kiloda Behçet Selimoğlu, yetmiş dört kiloda Selahattin Yiğit, seksen iki kiloda Sabahattin Öztürk ve doksan kiloda Efraim Kamberoğlu. Güreşçimiz şimdi bastırdı, bir puan daha aldı. Karşılaşmanın tamamlanmasına bir dakika altı saniye kala güreşçimiz bir puan, iki puan daha alıyor ve puan sayısını dörde yükseltiyor. Rakibini çevirdi ve üç puan topladı. Şimdi güreşçimiz dört bir önde. Grup birinciliği maçında altmış iki kiloda Metin Kaplan Bulgar rakibi Vasilev karşısında dört bir önde. Evet, doksan kiloda Efraim Kamberoğlu ve yüz otuz kiloda Mahmut Demir gruplarında ikinci oldular. Bu güreşçilerimiz yarın bronz madalya için mindere çıkacaklar. Karşılaşmanın artık son otuz saniyesi. Güreşçimiz Metin Kaplan altmış iki kiloda yarın altın madalya için mücadele etmek üzere. Bulgar rakibini yenmek üzere son yirmi beş saniye artık güreşçimizin buradan, buradan oyunu rizikoya sokmadan, sokmadan oyunu götürmesi, güreşi götürmesi gerekiyor. Son on beş saniye dört bir önde güreşçimiz Metin Kaplan. Çok güzel kilitledi ve son sekiz saniyeye güreşçimiz dört bir önde girdi.
Karşılaşmanın son beş saniyesi ve Metin Kaplan Bulgar rakibini dört bir yenerek dört bir yenerek grubunda birinci oluyor. Grubunda birinci oluyor ve yarın altın madalya mücadelesi yapma hakkını elde ediyor. Evet sayın seyirciler, elli yedi kiloda Remzi Musaoğlu, altmış iki kiloda Metin Kaplan ve yüz kiloda Ali Kayalı gruplarında birinci oldular ve altın madalya için yarın mindere çıkma hakkını elde.